Sayın seyirciler, ben Figüren Osman. Programımıza başlamadan önce hepinize neşeli saatler diliyorum. Ulan kardeşim, bugünlerde Fatma ile diskoteye gittik. Fatma dedi ki git Figüren diskoteğin diskotesine muha muha canatı söylesinler dedi. Ben de gittim garsona, garson da ba vuha vuha dedi. Sayın seyirciler, şimdi karşınızda Vahiyöz'le Öztürk Serengil.
Alo. Ulan Tayfur, İstanbul'da ne hatları çeviriyorsun?
Vallahi ben bilinç ticaretiyle uğraşıyorum.
Bediye, bizim oğlan İstanbul'da bilinç ticaretiyle uğraşıyormuş. Ve alo.
Ali baba.
Ulan Tayfur, ananla bizi havalanda karşılamayı unutma.
Tamam bilakis baba.
Aferin oğlum Tayfur'sa sağda praf.
Hemen şuradan böyle bir zarf çek. on üç numara çık. Sana bir orada böyle yolluk halı var böyle.
Evet.
Uzuyor gidiyor. Bak şurada. Bu değil. Şurada. Orada da var, o her tarafta var. Bizde halı bol. Evet. Öyle bir halı var. Yolluk halı. Verelim mi onu?
Yok.
İstemiyorum. Güzel halı ama.
Olsun.
Peki. O zaman sana çok güzel taklit yaptın.
Evet, sağ ol.
Şöyle bir mikser set versem. Nereden baksan mikser set.
Öyle de yanında başka bir şey de verecek misiniz?
Onun yanında ancak ne veririm? Mayonez veririm. Domates veririm. Yani onlarla bir şey başka ne veririm?
On, onları biz kendimiz alırız abi.
Ha?
Tamam, kabul ediyorum o seti.
Efendim?
Seti kabul ediyorum.
Seti kabul ediyor, evet. on üç numaralı zarfı açalım bakalım neymiş. Çelik çaydanlık.